Ay selamünaleyküm Mehmet abi. Gel abi gel, kaçma gel. Gel.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi ben evden dolaptan bir şeyler arakladım da. Bu değil abi, pardon.
<laughs> Niye getirdin lan öyle?
Abi bilmiyorum. Bu karışmış araya ya, bilmiyorum.
Bu ne?
Abi o salam, o karışmış, pardon. Abi ben evden kaşar getirdim de Doritos'un içine bir tane kaşar atsana bana ya. Evden gizli arakladım dolaptan. Bir bakalım, tadını merak ettim ya.
Vallahi. E tam bunu şey yapma, onu niye alıp geliyorsun?
Abi o yanlış, onu kusura bakma, onu yanlışlıkla çıkarttım, boş ver.
Yapayım kardeşim. Ya kardeşim salam, kaşar hepsini getirmişsin ya bugün ya.
Abi vallahi tadını merak ettim ya, bakayım.
Ya kardeşim ya vallahi var ya neler çıkartıp geliyorsunuz ya.
Oo abi baksana şuna ya. Çok güzel bir şey olacak abi. Oo baksana Mehmet abi şuna. Baksana Mehmet abi şuna.
Bir de kaşarlı çıkardın geldin ya başımıza ya.
Abi.
Buyur kardeşim benim.
Eyvallah abi, sağ olasın, teşekkür ederim.
Ya on lira verdin.
E on lira zaten abi, malzemeyi ben verdim.
Ha, salamını kardeş bakar mısın?
Ha abi.
Salamını unut.
Abi salam sende kalsın, sıkıntı yok. Kalsın kalsın, sıkıntı yok. Başka şeyler harcarız onu.
E kaşarını da unuttun.
Kaşar da kalsın, sıkıntı yok.
Oğlum bana arayacağız.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.